Güzellerim, ben geldim evlerinize. Sizler de benim evime hoş geldiniz, sefalar geldiniz. Bugün eşim işkembe çorbası yapacak bize terbiyeli. Eşimin ellerinden değil mi eşim?
Evet. Hayırlı günler hepinize. İyi günler. Bugün terbiyeli işkembe çorbası yapacağız.
Bana, evet.
İnşallah görürsünüz, beğenirsiniz. Siz de yaparsınız.
Bana sürpriz yapmış, çarşıya gittiydi, işkembeyi almış gelmiş, hiç haberim yok.
Tamam. Evet.
Bugün işkembe çorbası yapalım sana dedi. Sağ ol, teşekkür ederim eşim dedim.
İşkembemiz de burada.
Birazdan düdüklümüze koyacağım, işkembemiz pişsin güzelce. Nasılsınız, iyi misiniz? İyisinizdir inşallah. Bizleri sorarsanız uğraşıyoruz güzellerim. Eşimle mutfakta ara ara geliyor benim yanıma işte görüyorsunuz ya. Canı sağ olsun, teşekkür ediyorum eşime.
Şey değil.
Yapıyor. Bugün bu çorbamızı yapalım. Sizler de yapar denersiniz inşallah. Ben düdüklüye koyayım çorbamızı. Pişsin.
Küçük değil mi? Şey.
Hı hı. Çeşmeye su koyabilirsin Mustafa. Ben de ocağı açayım. Yardımlaşma. İşkembe çorbası çok güzel olur eşimin, terbiyeli. İlerleyen dakikalarda terbiyesini de göstereceğiz. Kaç kiloydu işkembe Mustafa?
Üç, üç, üç kilo.
üç kilo işkembeden
Çok uzak bir yere gittik ama geldik.
dört beş aileye yeter işte, dört beş kişiye. Pişince az kalıyor zaten işkembe. Küçülüyor. Yeter o su.
Yeter mi suyu?
Yeter. İşkembemizi koyayım ben, pişireyim. Şöyle göstereyim güzellerim size. Şu şekil. Koydum ocağıma. Pişsin. Bir saatten pişer. kırk beş dakikadan değil mi?
Tabii.
Bismillah.
Saat iki, saat iki tabii.
Hı.
İki.
İşkembemiz pişsin güzellerim. Aşamalarda görüşürüz. Güzellerim, işkembemiz pişiyor şu anda da. Şimdi eşim terbiyesini yapacak. Onu göstereceğim sizlere. Canlarım, eşim şimdi terbiyesini yapacak. Bir, bir bardak iki yüz milimlik unumuz var. Bir tane yumurtamız var. Beyazıyla beraber. Bir kasede yoğurdumuz var güzellerim. İster torba yoğurdu, ister yağlı yoğurt. Suyuna özleyecek. Şimdi eşim, hadi başla Mustafa. Onu çevireceğiz kaynayanacak.
Hadi Bismillahirrahmanirrahim.
Hı, tencereye koydu.
Ununu koy. Hı. Yumurtasını da koy. Bu terbiyesi güzellerim. Bunu iyice özleyecek. Ondan sonra bunu kaynatacağız. Kaynayanaca çevireceğiz. İşkembemiz de orada pişiyor. Düdüklümüzde göstereyim sizlere. kırk beş dakikamız olmadı daha değil mi Mustafa?
kırk dakika olmuş.
kırk dakika oldu da bir beş dakika daha pişsin. Dananın şeysi, işkembesi olduğu için biraz şey oluyor ya, sert oluyor ya. O yüzden diyorum kırk beş dakika tam olsun diye. Eşim özlüyor, şöyle göstereyim sizlere.
Evet, terbiyeli işkembe çorbası.
Hı hı. O da kaynayanaca çevireceksin ocakta değil mi?
Evet, kesilmemesi için.
Hı hı.
Yumurtayı o yüzden kullanıyoruz.
Suyunu koy. Ağaç kaşık vereyim sana ben.
Yok yok yok, bu cevap.
Ondan mı çevireceksin? Düdüklümüzü şu tarafa alalım. Sen büyük ocakta çevir.
Biraz daha su ilave edeyim. Su yeter gelmez daha sonra.
Değil mi? Çok nefis olur işkembe çorbası. Kışın içilmesi gerekiyor güzellerim. Sarımsağı, limonu, sirkesi yerken. Onlar bilahire.
Yeterli mi su?
Yeterli yeterli. Sonra koyarız. Koyu olursa düdüklüyü bu tarafa al Mustafa. Ocağa. Hı. Büyük ocakta da yavaş. Tamam. Hızlı ateşe getir onu da. Ben şöyle geçeyim, çevirdiğini gösterelim.
Tamam.
Böyle kaynayanaca çevirecek eşim. Ondan sonra işkembelerimiz pişecek, doğrayacağız güzellerim. Kare kare. Değerli takipçilerim, sosumuz kaynadı. Bir kaşık tereyağı koyacağız içine şimdi. Mustafa al. O kaynadı. Burada da düdüklümüzün içinde işkembemizin suyu var. Ona ikisini karacağız sosuyla. Burada da işkembelerimiz pişti güzellerim. Biraz soğusun, eşim birazdan doğrayacak. İkisi buluşacak değil mi Mustafa?
Evet, ikisi birleşip tekrar kaynayıp tamam.
Yoğurt sosumuzla işkembemizin suyu birleşecek. Kaynarken göstereceğiz. Bu biraz soğusun canlarım, el değmez buna. Canları yakar elimizi. Olmaz.
Bunu doğrayacağız ince ince.
Evet, doğrayacağız değil mi Mustafa?
İnce ince doğrayacağız.
Canlarım, işkembenin suyu düdüklünün içinde.
Bunu buluşturacağız.
İkisini birleştiriyoruz.
Birleştiriyoruz değil mi Mustafa?
İkisi de kaynadı.
Sosunu.
İkisi de kaynadı. Tamam.
Hadi bu. İkisi aynı anda düdüklüde yavaş.
Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim. Ben şöyle geçeyim. Tamam. Koca bir düdüklü oldu güzellerim.
Evet.
Gelin yiyelim hep beraber. Ben beş altı kişilik diyordum. Koca bir düdüklü oldu.
Evet.
Evet. Şimdi bu böyle kaynayacak güzellerim. İşkembesini doğrayacak Mustafa şimdi.
Tamam, işkembeyi şuna doğrayabiliriz.
Onu koy çeşmenin altına.
Şimdi işkembemizi doğrayacağız.
Evet. Eline çatal al. Şöyle. Ferhat bugün nasıl sevinecek yine. İşkembeyi çok sever Ferhat.
Bismillah.
Şöyle göstereyim sizlere. Dikkat et elini yakma.
Evet. Sıcak.
Çatal al demiştim sana. İşkembe ustası değil mi?
Evet.
Elif kulakların çinlesin. İşkembe çorbası yapıyor dayın. Gel de içelim.
İşkembenin özelliği de damarlı olması.
Öyle mi?
Evet, damarlı olursa daha şey yani makbul.
Güzel oluyor değil mi?
Evet, etli gibi gözükür.
Etli yani daha etli duruyor.
Tabii.
Terbiyesi buluştu. İşkembenin suyuyla bir kaşık tereyağısını da koyduk.
O kaynıyor, tamam.
Kısabilirsin Mustafa.
Niye bağırıyor? <laughs>
Nasıl bağırabilirim? Bağırabilirim normal. Heyecanlanırım ben. Siz canlılık yaparım ya her zaman. Böyle kare kare doğrayacak eşim. Pek de küçültme eşim.
Küçük küçük doğruyorum ben.
Dedim ya eşim sürpriz yapmış bana. İşkembe çorbası yapalım sana gel bugün dedi. Değerli takipçilerin görsün dedi işkembe çorbamızı dedi. Ben de teşekkür ederim eşim dedim. Ellerine sağlık dedim. Gerçekten hiç haberim yok. Çarşıya gittiydi. İşkembeyi almış gelmiş. Değil mi eşim?
Orası çok uzak işkembe alma yeri.
Evet. Diyarbakır değil mi?
Evet, Diyarbakır'ın dağ kapısına çıkıyorsun, orada var. Yani başka kasaplarda çok nadir bulunuyor.
Kahvaltısını yaptı. Ben bir şöyle dolaşayım geleyim dedi. Ben de iyi hadi gez gel dedim. Bir de geldik yine işkembeyle. Sevindim ben de.
Sürpriz olsun dedim ya.
Eline sağlık.
Oğlum da sever bunu.
Değil mi?
Biz de evet.
Oğlum bayılır, bayılır. Kızlarım da bayılır ama yok kızlarım. Onlara da gidince yaparız yavrularıma.
İnşallah onlara da orada yaparız.
Onlara da yaparız yavrularıma. İşkembelerimizi doğradı güzellerim eşim. Şu anda tencerenin içine girmeye hazır.
Bismillah.
Nefis oldu, nefis. Sizin de yapıp denemenizi isterim güzellerim. İnce ince, ince ince, küçük küçük doğradı eşim. Çok güzel oldu. Tuzunu da az önce attım ben. Tuzunu biz az kullanıyoruz zaten.
Hah, afiyet olsun.
Değil mi? Ellerine sağlık.
İşkembemiz bitti. İşkembe çorbamız oldu. Terbiyeli işkembe çorbası bu. Hepimize afiyet olsun. Hepinize hayırlı günler. Tamam.
Değerli takipçilerim, işkembe çorbamız oldu terbiyeli. Soslarımızı da hazırladık. Sarımsağımız, limonumuz, sirkemiz, pul biberimiz de orada. İsteğe bağlı soslar, herkesin zevkine göre sosları. Biz bundan içiyoruz değil mi Mustafa?
Evet. Evet. Bizim şeyimiz bu.
Soslarımız.
Herkes isteğine göre istediğini kullanabilir.
Evet. Çok güzel oldu. Sizin de denemenizi isterim güzellerim. Şöyle göstereyim dedim sizlere. Şöyle kaşığıyla karıştır Mustafa da görüksün. Denesi falan çok güzel oldu dumanı üstünde. Şimdi biz eşimle içeceğiz.
Hı.
Bizlere sizlere afiyet olsun güzellerim. İnşallah sizler de yapar denersiniz.
Sizlere de afiyet olsun.
Değil mi? Çok güzel oldu.
Hepimize afiyet olsun.
Canlarım, çorbamız pişti, işkembe çorbamız terbiyeli. Bizlere sizlere afiyet olsun. Eşimin de ellerine sağlık.
Afiyet olsun.
Çok sağ olsun. Hoşça kalın güzellerim. Kanalımda kalın. Abone olmayı unutmayın güzellerim. Bildirimlerinizi açarsanız her günkü videolarım önünüze düşecektir canlarım. Hoşça kalın güzellerim. Sizleri çok seviyorum. Desteklerinizi de bekliyorum canlarım.